O karanlık dünyasında tek başına yaşamak ister. Şeytan da öyle. Mesela bak, trilyonlarca melek var. İsterse onlara tabi olabilirdi. Ama iblis tek başına Allah'a isyan etti. Yalnız kalmak istedi. Bak cehennemi de göze alıyor. Sonsuz cehennemi de göze alıyor. Sırf o büyüklük azmi için. O enaniyet düşüncesi için. Allah'tan büyük olma hırsı onu o delice ve çirkin ruha sürüklüyor. Genellikle bir şizofren ruh vardır. Yani böyle homoseksüel ve şizofren karakteri göstertir şeytan. Yani bazı yönleriyle. Yani onu görüyoruz zaten. Yani Kur'an'da Yusuf mesela Lut kavmine gelen de şeytandır. Yani homoseksüel olarak gelmiştir. Ve oradaki kavmi bozmuştur. Onları da homoseksüelleştirmiştir. Tarihte hiç bilmiyorlardı o devre kadar. Lut kavmi homoseksüelliğin ne olduğunu bilmiyorlardı. İlk defa onlara o öğreten şeytandır. İnsan şeklinde gelmiştir. Onları o şekilde yönlendirmiştir. Melekler gelince hatta meleklerin de üstüne giriyorlar. Orada biliyorsunuz. Şeytan kışkırtıyor onları, meleklere. Meleklere yönelmesi artık azgınlığın had safhası. Cenab-ı Allah biliyorsunuz yerin altını üstüne getiriyor. Helak ediyor. Oradaki suç homoseksüelliktir. Lut kavminin yerle bir edilmesinin sebebi budur. Homoseksüel azgınlık. Siz kadınları bırakıp erkeklere mi gidiyorsunuz? Kadınları bırakıp. Çünkü ama şu an kadın düşmanlığı var birçok yerde. Kadını bırakmış. O erkeğe yönelmiş artık.